Merhabalar, ben Metin Kocasoy. Zonguldak'ta ikamet ediyoruz. Ee, kızım Özge Kocasoy on beş yaşında. on beş günden beri kayıp, hiçbir şekilde haber alamıyoruz. Ee, buradaki karakol çocuk polisine, İstanbul Çayırova polisine başvurumuzu yaptık. on beş gündür herhangi bir haber alamıyoruz. Sayın devlet büyüklerimizden ricamız kızımızdan bulup bize vermeleri. Karşı taraf kaçıran kişiler İstanbul'dan gelip burada özel arabayla aldılar.
Aygül Duman.
Aygün Duman, e, kaçıran çocuk Haydar Duman.
Çocuğun babaannesi.
Mobese kameralarının incelenmesini istiyoruz. Kozlu Luna Parkı'ndan kaçırıldı zaten çocuğum. Evlenme amacıyla kaçırıldı. elli bin lira para teklif ediyorlar. Sayın e, devletlerim, devlet büyüklerimizden bu konuyu el atıp çocuğumuzu bizim e, getirmelerini rica ediyoruz.
Bayramdan on gün evvel çocuğu buraya gönderiyorlar annesine bayram maksatıyla. Tabii bunlar anlaşmalı. Çocuk burada bayramın ikinci günü çocukla birlikte parka gidiyorlar. Parkta olduğunu telefonla bildiriyorlar. Oradan bir araç gönderip Aygül Duman kocasının, kardeşinin çocuğunu gönderip beyaz bir araçla doblayla alıp gidiyorlar. Biz de buradan gittik. Gitmeden önce karakola başvurduk. Aygül Duman telefonda bana dedi gel anlaşalım. Şu miktarda para vereceğim sana. Karakol polisine de bunu dinlettim. Aygül Duman'ın sesini dinlettim. Buradan gittik oraya. Tamam dedik biz hani kızımızı çıkarmak suretiyle. Oraya gittiğimizde de kızı bizden kaçırdılar. Ve sopalarla da üstümüze geldiler. Oradaki damadımın evine sığındım. Geri geriye döndük. Daha da bir haber alamadık. İnşallah bulunur.
Ne kadar para teklif ettiler size?
Sizler elli lira bir teklif ettiler.
Başlık parası olarak mı?
Evet, başlık parası. Ben de bunu tamam dedim tabii ki yani kızımızı çıkarması için. Karakolda polisi dinlettiğim için. Tamam dedim yani. Oraya gittiğimizde de kızı bize göstermediler. Üstümüze sopalarla yürüdüler orada. Onun
Çocuğu bulursak çok iyi olur. İşte devlet büyüklerimiz her zaman yanımızda, bunu biliyoruz. Belki ellerinden geleni şu an yapamıyorlar ama zamanı gelince inşallah biliyorsun. Hani sıkıntı yok, biz de gider alırız ama kan dökülür. Biz kan dökülmesini zaten istemiyoruz.
yani desinler gelin teslim edin.